Gel de ötele oyunu nasıl oynanır? Oyun oynayarak matematik öğrenin. Bu oyunu eğlenerek ve severek oynayacaksınız. Oyun oynarken öteleme, yansıma ve dönme konularını daha iyi anlayacak ve akılda kalıcı hale getireceksiniz. Emepya yarışması tarafından oyunlarla öğretim alanında birinci seçilen bu oyunla okulda, ailede ve arkadaş ortamında oynayabilecek, dil, sosyal ve zihinsel becerilerinizi geliştirebileceksiniz. Bu oyunu 2, 3 ya da 4 kişi oynayabilir. Oyun malzemeleri: Oyun tablası, 42 adet oyun kartı, 2 adet sayı küpü, 4 adet piyon. Birinci adım. Oyun kutusu boşaltılarak ters çevrilir ve kapağıyla yan yana getirilerek oyun zemini oluşturulur. Oyun tablası kutunun üzerine yerleştirilir. Oyuna yaşça en küçük olan başlar. Tabla üzerinde bulunan X ve Y ekseni sizin ne kadar ve hangi yönde ilerleyeceğinizi gösterir. Oyunda her oyuncu kendisine ait olan renkteki kalelerin en yakın 5 noktadan birisine ulaşmaya çalışacaktır. Bu noktalara ulaşan ilk oyuncu oyunu kazanır. Herhangi bir oyuncu kendisine ait olmayan renkteki kaleye ulaşırsa başlangıç noktasına geri döner. İkinci adım. Oyuncu kendi rengine ait olan piyonu orijine koyarak oyuna başlar. İlerlemek için üzerlerinde sayılar olan renkli küpler rastgele masaya atılır. Renkli küplerden kırmızı sayı küpü x ekseninde sağa ve sola gelen sayı kadar, lacivert sayı küpü y ekseninde yukarı ve aşağı gelen sayı kadar piyonu öteler. Eksenin herhangi bir noktasından dışarı çıkan piyon, aynı eksenin karşı tarafından oyuna tekrar girer. Soru işaretli sürpriz noktaların bulunduğu yere gelen oyuncular, daha önceden karıştırılmış ve yüzleri dönük olan oyun kartlarından en üsttekini çekip kartta verilen görevi yerine getirir. Eğer piyonlar üst üste gelirse, sonradan gelen piyon önceki piyonu bir tur bekletir. Örnek uygulama. İlk oyuncu sayı küplerini attı ve kırmızı -1, lacivert -3 geldi. Bu durumda x ekseninde 1 birim eksi yönünde, y ekseninde 3 birim eksi yönünde ilerler. İkinci oyuncu sayı küplerini attı, lacivert -2, kırmızı -3 geldi. X ekseninde 3 birim eksi yönünde, Y ekseninde 2 birim eksi yönünde ilerler ve sürpriz noktaya gelir. Oyun kartlarından en üsttekini çeker. Kartta yazan talimatlara göre 2 birim sağa yani artı yönünde, 1 birim yukarı yani artı yönünde öteleme işlemi gerçekleştirerek yeni konumuna gelir. En son gelen sayı kadar piyon ötelenerek kaleye yakın 5 noktadan birine ulaşıldığında oyun biter ve kazanan belli olur.